Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kelime anlatıp oynayacağız. Çok değişik bir oyun yani, çizeceğiz, çizerek anlatmaya çalışacağız, öyle bir şey var. Şimdi 2, 1 çiz. Bıyık patates, patatese çizeceğim şöyle yuvarlak. Üstünde şunlar var, tamam. Bildi böyle ne göz. Gözü çizeceğiz hemen şöyle hops. Böyle. Donut ne ya? Göz çizdim işte ha. Bunlar gözü başka bir şey sanıyorlar galiba ya. Şöyle. Bu yani donut diyor ya. Bak. Şuradan hatta sana incelik yapıyorum bak, görüyor musun? Bıyık diyor bak. Ben hala burada kaldım abi ya. He şükür bilebildim. Helikopterle Eyfel Kulesi var. Helikopteri çizecektim. Zamanım yetmedi ya. Çok kolay da değil, zor da değil. Tamam, ben dördüncü oldum. En sonuncu. Ben niye oluyorum abi ya? Bir de oynayalım. Ha, şimdi değiştireceğiz. Hangi mesela şehir şekillerle ilgili soru soracak bize. Tamam abicim. Yanlış bir şey tıkladım. Heh, reklam bitti arkadaşlar. Şimdi hemen rakibimizi bulalım. Bu sefer yeneceğimi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar çok da sesli konuşmuyorum. Herkes çünkü uyuyor. Hızlı yaptım yıldız, evet. Daire sandviç. Daire tabii ki de bildim. Muz az tabii ki de muz. Muzu çizeceğiz şöyle. Muz işte bu. Bu ne yani? Heh. Güneş kelebek. Şöyle güneşi şöyle. Heh, güneş dedi. Anahtar çekiç. Anahtarı yapacağız da. Şöyle. Şöyle anahtar işte. Heh, çok güzel yaptım ya. Benim birinci olmam lazım. Çok güzel anlattım çünkü. Bu nasıl bir oyundur? Evet arkadaşlar, kazandım. Gördüğünüz üzere yani kazanacağımda ne yapmayacağım. Şöyle hemen rakibimiz bulunuyor. Hokey. Hokey topu mu? Yer fıstığı.
Şöyle yer fıstığını böyle yapıyoruz arkadaşlar. Direkt yer fıstığı. Traktör mü harita mı? Harita. Harita şöyle arkadaşlar. Buraya çarpı tutuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Direkt haritayı yapıyorum. Ağız ananas. Ananas çizelim şöyle. Bunun kötü bir esprisi var. Bunu yapmayacağım. Aa, bam. Tabii yarabbim tabii. Domuz mu? Lan bu. Lavabo diyor. Ağzı nasıl çizeceğim? Şöyle. Ama çok zor ya. Bir de zamanı çok az ya. Hep de bu reklam geliyor. Kaçıncı olduk? Üçüncü olduk. Tabii üçüncü oluruz ya. Oo. Bir gidirsek zaten. Evet. Çalı. Şöyle. Çalı doğru. Çiz zikzak kanguru. Zikzak. Zikzak ya işte bu. Hı? Kamyon gözümüzü hemen şöyle bir şekilde. He. Polis arabası böğürtlerini nasıl yapacağız lan? Böğürtleni yapmayı bilmiyordum. Tam da şey yapacaktım. Zaman bitti. Şöyle çarpı işaretimize bastım mı gidiyor. Ya kardeşim. Hocam ne oluyor ben anlamadım. Ha, açıldı tamam. Bir şeyler oldu. Bir şey telefon kafayı yiyor galiba. Hafiften kafayı yiyor. Başla kapı okul servisi. Kapıyı çizmem lazım. En kolay kapı yani. Kapı da hadi. Ha şükür. Koltuk havuç havuç tabii ki de. Havucu hemen şöyle yapalım. Şöyle havuç tamam. Yel değirmeni tişört. Tişört çizelim. Şöyle. Hop şuradan. Delik. Ha, tamam. Polis arabası sandviç. Oha ikisi de zor ki. Hangisini çizeceğim atla. Ama ya of. Of.
Şimdi arkadaşlar ben de çok konuşamıyorum yani. Videodayken böyle oyuna kaptırıyorum kendimi ve konuşamıyorum. Ama geç ama. Telefon kafayı yiyorsun sen. Sen kafayı yiyorsun. Telefon hafiften bir kafayı yemeye başladı galiba. Şimdi elma mı bıçak mı? Tabii ki de bıçağı hemen yapalım. En kolay bıçak yani, başka ne olacak? Kalem. Ruj mu bu? Ha, bıçak sonunda yani. Tava kulak. Tavayı bilirsiniz herhalde. Mantar diyor buna. Şöyle yapayım. Fil mi? Bu file mi benziyor arkadaşlar? Kulak nasıl çizeceğim ya? Ama ya tava çiziyorum olmuyor ya. Al bunu. Aa dur, tava yazayım. Aa yazamadım. Tava yazsaydım anlar mı? Anlamıyor ama galiba. Anlamıyorum almışsın dedim sen. Sen niye anlamıyorsun? Sana. Uf, geç bunları abi yo. Çok zaten oyunun yarısı arkadaşlar şeyle geçti. Reklamla geçti arkadaşlar. Ne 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 sana. Yaban mersini, çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi. Yaprak masa. Masayı nasıl çizeceğiz? Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunun ayağı şuradan geliyormuşuz gibi. Bunun ayağı şuradan geliyormuş gibi. Şunun ayağı şuradan geliyormuş gibi. Şunun ayağı şuradan. Kuş konmaz. Buna kuş konmaz mı diyorsun? Tamam ben bir şey bilmek istemiyorum. Yaprak çizelim şöyle şöyle.
Ama bu ne ya? Yaprağı beni çizene kadar ya. Niye böyle yapıyorsunuz abi ya? Bu ne ya? Bu ne? Hep kalıyorum, hep kalıyorum. Yeter o. Yeter artık. Yine ikinci konuşamadım ya. İkinci olduk arkadaşlar. Bir kere daha oynayalım. Sonra videoyu kapatalım. 9 dakika olmuş oha. Zaman ne kadar çabuk geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Traktör short. Tabii ki de short şöyle. Yaptım short'ta. Çiçek F F hemen hop hop. Şuradan şöyle kare. Tamam, F dedim. Hem merdiven basamakları süpürge. Merdiven basamakları şöyle yapayım. Gökkuşağı kamyon. Gökkuşağı şöyle. Gökkuşağını çizmek de zor yani arkadaşlar. Tüy deme artık ya. Al gökkuşağı bu dikiş izi. Baba sen bir şey bilmiyorsun galiba. Gökkuşağını başka nasıl yapabilirim ki ben? Ama gökkuşağını ben nasıl yapayım ya? Gökkuşağı yani sonuçta gökkuşağı, gökkuşağını yaparım, rengini çizemem. Renkli çizmeyi versene bana. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arkada babam en bir dakika görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Güle güle, bay bay.